Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son ne yapmıştık arkadaşlar sizle beraber? Ee, bir link oluşturmuştuk. Daha sonra bu linki e, belirtti, belirlediğimiz, belirlediğimiz e, kod üzerinden yönlendirme işlemi yapmıştık. Başarıyla yönlendiriyordu. Ama bir sorunumuz vardı bizim. Sorunumuz şuydu arkadaşlar. Bakın, kullanıcıya ben bu kadar uzun bir kod veremem. Bunu demiştim ki htaccess ile e, yönlendirme htaccess ile kısaltacağız demiştim. Öncelikle htaccess'in ne olduğunu söyleyeyim size arkadaşlar. Htaccess web alanında birçok faydalı yönden, yönlendirme işleminin yapılmasını sağlayan Apache web sunucularında olan etkili ve çok amaçlı bir ayar dosyasıdır. Yani bunun ayar dosyası olduğunu bilin. Ee, özellikle web projelerinde e, birçok şekilde düzene sokup kullanıcı dostu U R L'ler oluşturmaya yarar bu arkadaşlar. Şöyle ki mesela sizin bir tane e, isminiz var. Yani daha doğrusu konulara siz bu şekilde ulaşıyorsunuz diyelim. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Şeklinde oluşturabilirsiniz. Şu şekilde oluşturabilirsiniz. E, htaccess kullanımı ile bu şekilde bir yönlendirme işlemi yapabilirsiniz. Ama bizim dersimizdeki amacımız şu anda e, bu htaccess'i oluşturup kullanıcıya daha kısa bir link vermek. Şimdi bu htaccess'i nasıl oluşturuyoruz arkadaşlar? Önce ona bakalım. Şimdi geliyorum buraya. New file diyorum ve nokta koyuyorum. Bakın nokta koymam gerekiyor. Daha sonra htaccess yazıyorum ve enterlıyorum. Şimdi burada yazacağım e, sadece iki satır kod var arkadaşlar. Bunlardan birincisi rewrite engine. Bunu on diyorum. Diğeri de rewrite rule, yani kural tanımlıyorum. Bu kuralı da şöyle tanımlıyoruz arkadaşlar. Bakın şu işareti koyuyorum ve daha sonra şu şekilde bir tanımlama yapıyorum. Sonra bunu dolar ile sonunu olduğunu belirtiyorum ve P H P sayfamın ismini yazıp buna e, şu değeri hangi parametre ile göndereceğimi belirtiyorum. Yine biz kod ile gönderelim ve bunun birinci parametre olduğunu belirtiyorum. Htaccess ile arkadaşlar e, daha çok bilgi sahibi olmak istiyorsanız e, bunun üzerine e, bir sürü yazılan makaleler var. E, onları inceleyebilirsiniz. Zaten çok kolay. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir sıkıntı var. Bakın bu şu anda ana sayfayı kapsıyor. Yani ben bunu bu şekilde kaydedersem ve buraya girmeye çalışırsam bakın sürekli ana sayfayı yönlendiriyor. Bunun için iki şekilde e, yol yapabilirim. Ya bu şekilde çalışmasını sağlarım. Ana sayfaya gelirim ki eğer ki derim hani e, şurada ne dedik? Burada dememişiz. Eğer ki derim e, get yani kod geliyorsa, hani şuradan kod geliyorsa if isset code dersem e, gö- gösterme işlemi yapabilirim. Ama gelmezse e, ana sayfayı gösteririm. Ama o çok saçma bir yöntem olabilir. O yüzden biz bunun başına bir tane parametre belirleyelim. Yani ona da i diyelim veyahut da v diyelim veyahut da go diyelim. Ee, biz şu anlık i diyelim. Yani daha kısa olması amacıyla.
Şimdi ne yapacağım? index nokta P H P değil, e, ha, buraya geleceğim. Şu go nokta P H P ve kod kısmını sileceğim. Şu eşittirden itibaren şu şekilde bir e, kullanım yapacağım. Bakın bu şekilde bir kullanım yapacağım. Yine aşağıya da aynı şekilde bir kullanım yapacağım. Bu şekilde bir link oluşturma işlemi yapacağım. Şimdi ana sayfama geliyorum ve buraya linkimi oluşturuyorum. Bakın artık linkim kısa bir şekilde geldi. Bunu alıyorum, yapıştırıyorum ve enterlıyorum. Gördüğünüz üzere artık yönlendirme işlemi bu şekilde başarıyla tamamlanıyor. Bakın. Bakın Google'a gitti. Bir de Udemy için oluşturalım. Bakın Udemy'ye gitti. Yani görmüş olduğunuz üzere htaccess ile böyle e, uzun bir işlemi kısa bir işleme çevirebiliyoruz. E, bu derste anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.